Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillahillezî hedâ. Siz görmeseniz dahi o gördüğünü bildiriyor ve sizi görüyor ya. Mevla'ya hesap vermenin endişesini içinde duyup da ağlama ne tatlı ağlama. Yüzü yerde olma bir irfan meselesidir. Bir bilme meselesidir. Vallahi der ki ya Abbas yüzüme basıp oğlunu yerine koyacaksın. Çünkü o Resul-i Ekrem'in eliyle konmuştur yani. Ya Ömer şahit ol ki Rabbim bana o iki cenneti cennette iki defa verdi. Allah'ım beni insanlar nazarında büyük, senin nazarında küçük eyleme diyor. Terem Müslümanlar. bir arada yaşasak bile aynı hayat şartları altında bulunsak bile aynı acıları beraber duysak aynı lezzetlerle mütelezzis olsak bile herkes teker teker kendi kaderini yaşamaktadır. Umum cemaat içinde fert daima yalnızdır bir bakıma onun cemaatle alakalı olan yönlerinin yanı başında, tek başına olduğu yönleri de vardır ki, çok defa o onları yaşar. Bin tane insanın içinde ruhunu Allah'a teslim ettiği zaman ise, tamamen o yalnızlığı içindedir. Ne kalabalık toplulukların içinde bulunması, ne çok mükemmel bir hekim kadrosunun içinde ruhunu Allah'a teslim etmesi, onun o yalnızlık vahşetini gideremez ve izale edemez. Nasıl yaşarsanız yaşayınız, herkes kendi kaderiyle tek başını ölecektir. Öyleyse hayatta tek başınıza size ait olan şeylere çok dikkat ediniz. Sizden dinin istediği, Allah'ın istediği, şahsen istediği şeyleri çok mükemmel şekilde yerine getirme, ifa etmeye bakınız. Çünkü tek başınızı ölürken sizin işinize yarayacak şeyler sadece olmaz. Size terettüp eden şeyleri yerine getirmiş olmanız. Size umumi durumdan sorulmayacak. Başkalarının dalaletinin hesabı size anlattırılmayacak. Size sizin hayatınızın hesabı anlattırılacak. Size sizi soracaklar. Başkalarına ait vazifeleriniz varsa, başkalarıyla münasebetiniz ondan ibaret kalacaktır. Resul-i Ekrem vesselam sadece bu münasebet noktasından, vefatına bir iki ay kala cemaati toplayarak onlara şu denlu tevcihi kelamda bulundu. Yakında beni size soracaklar, nasıl dersiniz, nasıl şehadet edersiniz? Hepsi bir ağızdan, vazifeni yaptın, tebliğ ettin, nübüvvete ait her şeyi yerine getirdin diye şehadet edeceğiz dediler. Bundan anlaşılıyor ki bu işte insanın şahsına ait bir vazife. Yani Allah herkesi bir kısım şeylerle mükellef kılmıştır. Herkese bir kısım vazifeler tahmil etmiştir. İnsan cemaat içinde olurken de kendine tahmil edilen vazifeleri yapacak, yalnız kaldığı zamanda kendine tahmil edilen vazifeleri yapacak. Siz size ait işlerle iştigal edeceksiniz. Ne ehli talaletin talaleti sizi meşgul edecek, ne de başkalarının nefahir dolu tablolarını anlatmak sizin zamanınızı alacaktır. Fakat hayır yapan, iyi işler yapanları hayırla yad eder, onları medar iftihar sayarız. Kötülerden de kötülüklerin nisbetinde tevakki ederiz. kötülüklerimize isabet etmesin veya onlardan örnek alıp onları yapmayalım diye. Ama asıl mesele her şey bizim başımıza dönmektedir. Allah'a karşı en küçük bir adabı şeriatı yaparken vazifen olarak yapacaksın. Onun sana bahşettiği en küçük bir gücü değerlendirirken, en küçük bir kuvveti değerlendirirken, sana tahmil ettiği bir vazifenin, bir işin ötesinden kalkmak için o işi kullanacaksın. O enerjiyi kullanacaksın. Sen hayatını böylesine değerlendirirsen, hayatta sana tahmil edilen bütün mükellefiyetleri yerine getirmiş bir insan olarak, bütün vazifelerini yapmış bir insan olarak, her şeyden azade, nazih, nazif, tersemiz, safi bir insan olarak Allah'ın huzuruna gitme durumunu kazanmış olacaktır. Cenab-ı Hak cümleye saffet versin, huzuruna tersemiz olarak çıkmaya bizleri muvaffak kılsın. Ben her derste aklı yönüyle bir meseleyi arz ettikten sonra bir misalle pratik hayatla alakasını göstermek için meseleyi tavsiye ediyorum. Her mü'min hayatında kıvrım kıvrım yürürken, adeta helezonik bir yolda mesafeleri kat ederken, binlerce virajı aşarken ve hayat akabesini aşmaya çalışırken, bütün engelleri aşıp da Allah'ın huzuruna gitmeye çalışırken, öylesine kıvrım kıvrım yollarda mesafe kat etmektedir ki, insan kat ettiği yolları bir görüverse kendisinin başı dönecektir. Ama her dönemeçte, her zikzakta, her rampada insanın karşısına çıkan bir vazife vardır. Ve Allah o dönemde, o noktada insandan o vazife istemektedir. Safiye binti Abdülmuttalib, Allah Resulü'nün halasıydı. Abdülmuttalib'in kızıydı. Bu çeşitli yönlerle şereflidir. Nübüvvet ailesine mensup bir kadındır. İslam'da şerefyap olmuş bir kadındır. Şehitlerin efendisi Hazreti Hamza ile ana baba bir kardeştir. Ayrı bir şerefi kendisine şeref ilave eden ayrı bir şerefi vardır ki, Uhud'daki durumu ve ayrı bir durumu vardır ki, Hendek vakasında cereyan eden bir durumudur. Uhud'da kendisine düşen vazife neydi? Hendek'te neydi? Bir kadın olarak onu yapacak. Uhud, yüz defa, iki yüz defa belki, bir yönüyle işlerde tatlı bir hüzün bırakan bir tablo. Diğer yönüyle ahde vefanın, fedakarlığın, civan mertliğin destanlaştığı bir yerdir Uhud. Nifakın ve imanın birbirinden temayüz edip ayrıldığı bir yerdir Uhud. Uhud'da aslanlar aslanı bir sürü sahabi şehit olmuştu. Ve şüphesiz ki bunların başında şehit olmadan birkaç dakika evvel ben Allah'ın aslanıyım, ben Resulullah'ın aslanıyım diyen şehitlerin efendisi Seyyidina Hazreti Hamza vardır. Allah Resulü'nün de bir yönüyle süt kardeşi, bir yönüyle baş ümmeti, bir yönüyle amcası bu aziz insan. Onun gönlünü öyle girmişti ki hiçbir kimseye yapmadığı şeyi yaptı. Yıkanmayan bu şehidin adeta kanlarını dar herden daha tatlı, cennet kevserlerinden daha kıymetli gözyaşlarıyla yıkayıverdi. verdi. Hazreti Hamza parça parça olmuş, müsele maruz kalmış, yani ağzı burnu dudağı kesilmiş, yerde yatarken kız kardeşi duyu vermişti bunu. Uğudun içine koşu vermişti. Allah Resulü oğluna Hazreti Zübeyir bin Avama, Avamın en son Avamın hanımıydı bu. Ama kocası Müslüman olmamıştı. Oğlu Yaman bir Müslüman olmuştu. Git ananın önüne al demişti. Dayının cenazesini naşın o vaziyette görürse dayanamaz belki. Oğlu önüne geçince niçin engel oluyorsun? resul Ekrem'in emri görme dedi kardeşimi. Niçin benim bir şehit kardeşimi görmeme engel olmak istiyorsunuz? Niçin o tertemiz naşı müşahede etmeme mani olmak istiyorsunuz? Bu duygu ve düşünce resul Ekrem'e intikal edince bırakıverin demişti. O da o tatlı şehit kardeşini orada koklamış, sinesine taş basmış, sabretmeye karar vermiş. Uhud'un aslanlar aslanı, Hazreti Hamza'nın şehadeti karşısında, mübarek mukaddes naşı karşısında Safiye'ye düşen vazife bu idi. Aradan bir iki sene geçti. Kefere yine bütün hıncıyla, bütün gayzıyla Medine'nin etrafında toplandı. Medine-i Münevvere'nin bünyesinde gelişen bu site, gelişme seyriyle gösteriyordu ki Medine'nin meydana getireceği vakum bir gün, Kisra'ların saraylarını yutacak, Roma imparatorluğunu yutacak, Türk milletini bünyesine alacak, ona iftihar dolu sayfalar, maziler bıraktıracak, meziyet bahşedecek. Bunu kefere ve fecere çok iyi gördüğü için, sık sık Medine'nin etrafını ihate ediyor, kuşatıyorlardı. Hendek vakasında da Medine böyle bir kuşatmaya şahit oldu. Sadece Medine'de evlerin içinde müminlerin kadınları kalmıştı. Bu kadınların başında da ince ruhlu, sözü kılıç gibi işleyen, fakat maddesiyle, yapısıyla pek elinden bir şey gelmediğine inanan Hasan bin Sabit ve Allah Resulü'nün bu halası, bir yönüyle erkek gibi bu halası, bir yönüyle dev gibi bu halası, dağ gibi bu halası bulunuyordu. Bir Yahudi, Müslümanlara, Yahudiler arkadan saldırtmak için bunların mahsur, mahsun bulundukları, o kalenin, o duvarların içine Yahudileri sokabilecek kapıyı araştırıyordu. Vakayı bütün magazi kitaplarında, İsabe gibi bu mevzuda yazılmış mümtaz eserlerde İbn-i Hacer'in şaheserinde şöyle takip ediyoruz. Efendiler ve erkekler bizde gafiyken, yani cephede düşmanla savaşırken, arkadan kadınlara saldırtacak, erkekleri kadınların içine salacak bir menfez aramaktadır. İn de onun bir işini gör dedim. Hasan bin Sabit bana dedi ki, Ey Peygamberin halası, Abdülmuttalib'in kızı, sen de çok iyi bilirsin ki benim elimden öyle işler gelmez böyle duyunca bir erkekten, o zaman erkeğe ait vazifenin kadına düştüğünü idrak eden, tehlike anında bir keşiyken aslan kesilen, kaldı şu o zaten fil, zaten aslandı. İş başa düştüğünü anlayan Safiye, aşağıya indim, elime bir sopa alıverdim. Ve Yahudinin kafasına bir tane indirince bir daha soluk alam alamadan yere yıkılıverdim yukarıya çıktım yine hastan arz ettim durumu. Git de selebini al, ganimetini al dedim. Vallahi dedi peygamberin halası ve Abdülmuttalib'in kızı. Benim onun selebini almaya da niyetim yoktur, onun yanına gitmek istemem diyordu. İş başa düştüğü zaman aslan olma. Ama mühim olan mesele, her mevkiin ve her durumun senden istediği vazifeyi harfiyen yerine getirme. Hayat yolunda dönemeçleri çok iyi değerlendirme. Her virajın, her rampanın senden istediği şeyleri, idare ettiği şeyden istediği şeyleri harfiyen yerine getirme. Katiyen bileceksin ki Allah'ın sana lütfettiği başındaki saçların dahi hesabını vereceksin. Bir profesörsen hesabın çok ağırdır senin. Bir sürü vatan evladı senin karşına gelip gidiyorsa, sen ölümün pahasına hak ve hakikati onlara anlatmıyorsan hesabın çok ağır olacaktır. Vatan evladını havi bulunan bir müessese ve bir yurdu sana teslim etmişlerse, bir okulu sana teslim etmişlerse, böyle bir okulun kapı ve penceresini sana açmışlarsa, vatan evladının dinsize gem olmasına engel olamıyorsan, hesabın çok büyüktür ve kurtulamazsın. Şayet Allah seni rüşte erdirmişse, burcu burcu hidayetin kokusunu burnunun ucunda duyuyorsan ve bu müstesna keyfiyet, müstesna vaziyetinle üniversiteye girip çıkıyorsan, etrafında da dinsizler, imansızlar varsa, bunlara hak ve hakikat anlatmıyorsan, ellerinden tutup evine getirmiyorsan, çay içirmiyorsan, Allah deyip Resulullah dedirtmiyorsan, hesabın çok büyüktür ve kurtulamazsın herkes seviyesinde kendisine düşen vazifeyi yapacaktır. Hepiniz raisiniz, hepiniz mesulsünüz güttüğünüzden. Reisi Cumhur da çok mesul olacaktır. Başbakan da çok mesul olacaktır. Sizin seçtiğiniz müvekkil edasıyla yanında oturduğunuz vekilleriniz de çok mesul olacaktır. Vazifelerini yapmazlarsa Allah'ın dediğini yerine getirmezlerse, bir milletten aldıkları ahde göre o ahdi yerine getirmezlerse, ahde emanla koşmazlarsa, cehennemin karına kadar azapları şiddet olacaktır. Herkes kendisine düşen vazifeyi yapacaktır. Allah ehli ihsanla beraberdir. Kainatta cari kanunlara tevfikle hareket edenle beraberdir kendisinden çok korkan, yine onun himayesine girenlerle beraberdir. Allah'tan çok korkun, Allah'ın himayesine girin, her şey ondan dileyin ve dilenin. Ela inna ahsenel kelami ve ablan nizam. Selamullahil melikil azizil allam. Kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kure'el Kur'an fessemû lehve ansitû leallekum turhamun.